Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Topoloji örme videosunun ikinci serisinde boynuzla devam edeceğim. Daha sonra kulak, daha doğrusu boynuzla başlayıp kulakla devam edeceğim. Buradan bir sesimi kontrol edeyim. Evet, birinci seride birinci partta modeli parça parça modelleyeceğimi söylemiştim. Pardon, topolojisini öreceğimi söylemiştim. Şöyle boynuza devam edecek olursak boynuzu şu şekilde izole ediyorum. <clears throat> Burada BSurface ile başlamaktan ziyade zaten sahnem ayarlı olduğu için birinci seride başladığımdan dolayı doğrudan retopoflow ile başlayacağım. Model seçiliyken retopoflow menüsünden burada obje moddayken buradaki üçgen e, ikon gözükmez. O yüzden retopoflow menüsünü açıp şuradan Add Curves butonuna basarak sahneye bir retopoflow mesh'i, daha doğrusu RetopoFlow'un şey, e, plugin'in bir mesh oluşturmasını sağlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi burada e, kendisi bir mesh oluşturdu. Daha sonra buradan simetri kısmında X'i seçerek <clears throat> X'i açarak şuradan başlayalım. RetopofLow'u kullanmaktaki en büyük sebeplerimden bir tanesi de buradaki dediğim gibi Contours aracı. Contours aracıyla bunu daha kolay bir şekilde yapabileceğim. Şöyle burada önemli olan karşıdan tam modeli karşıdan görebilecek gibi açılar seçmek. Örnek veriyorum, şöyle şöyle baktığımızda burası artık düz bir e, görünüşe sahip. Buradan kontur seçiliyken kontrole basıp buradan bir hat oluşturuyorum. on altı H on altı H değil de on ikiye düşürelim bunu. on iki H'ten oluşmuş olsun. Şöyle oluşturduğum çizgiyi şöyle düz bir hatta görecek şekilde ayarladıktan sonra kadrajı yeniden şöyle bir hat çekiyorum. Bir yandan da çektiğim hattı şöyle C harfine basarak tweak ile düzenli, düzenleyelim ki bir sonraki poligonumuz daha düzgün oluşsun. Boynuz içeriye doğru boğumlardan oluşuyor. Bunu normalde düz bir şekilde örebilirsiniz. Yani buradaki boğumları göz ardı ederek örebilirsiniz. Normal map bunu bake eder. Ama daha detaylı bir hat, daha doğrusu daha detaylı bir bake istiyorsanız bu tamamen sizin ulaşmak istediğiniz sonuca bağlı. Ona göre poligonları ekleyebilir veya <clears throat> daha doğrusu poligonları sık tutabilir veya seyrek tutabilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman buraya bir kat daha çekelim. Ve şuradan bir sonraki hattı da çekerek oluşturalım. Şöyle bizim için önemli olan bu hattın bu şey bu boynuz yapısının ortasından bir hat gidiyor olması. Bununla beraber yan tarafından da bir hat gidiyor olması. Şu kısmı ortalayalım.
Evet, şuradan şöyle bir açıdan aşağıdan hafif yeşil çizgiyi görüyorum. Bu yeşil çizgiyi şöyle düz gelecek şekilde ayarladıktan sonra ayarladıktan sonra e, bunu da yine kontrolle dibine ben kat boğumlu boğumlu öreceğim. Bu kontursla alakalı göstereceğim. İlk, ilk, ilk demeyelim, son, daha doğrusu son kullandığım şekli. Böyle biz poligon çektiğimiz zaman e, R harfine bir kere bastığınızda o loop'u kendi etrafında çeviriyor. Şöyle R harfine iki kere basarsanız da bunu sağa veya sola çevirebiliyorsunuz. Veya yine G harfiyle taşıyabiliyorsunuz. Kolay bir kullanımı var. Mesela şuradan şöyle baktığımızda G'ye basarak şurayı şöyle çeviriyorum. Biraz da geriye taşıyorum. Biraz da şöyle çevirebilirsiniz. Evet, bunun devamını hızlandıralım.
Evet, topolojinin, daha doğrusu boynuzun topolojisini bu şekilde örmüş olduk. Buralardan biraz düzenlemeler yine tabii yapmak lazım. Sonuçta orada beyaz bir açıdan beyaz bir görüntüde görüyoruz. Burada daha net gözüküyor. Face'in nerede ve nasıl durdu. Ee, şöyle boynuzdan kulağa geçmeden önce şuraları son kez bir kontrol ediyorum. Şöyle baktığımızda yine temiz gözüküyor. Sıkıntımız yok gibi. Şöyle buradan çıkalım. Bunu da hemen şöyle M harfine basarak lower içerisine atalım. Şunu şöyle açtığımız zaman tabii bu model şu anda <clears throat> BSurface ile kontrol etmek istersek edemeyeceğiz. Çünkü bu buna bağlı olan yapı bu. BSurface ile aynı anda bir tek model kontrol edebiliyorsunuz. Onu da yine kontrol etmek isterseniz buradaki mesh özelliğini kapatıp şöyle bunu seçmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde bunun da üzerine şuradan bir materyal bırakmanız gerekiyor. Şöyle baktığımızda artık buradan BSurface de bunu kontrol edebilir hale geldi. Evet, buradan çıkalım. Kulakla, kulağa biraz e, şuradaki bağlantılarını bir miktar mantığını anlatıp devamını yine hızlandıracağım. Burada dikkat edeceğim şeylerden bir tanesi kulağı örerken bundan bağımsız örüp daha sonra birleştireceğim. O yüzden şuradaki hattan, şuradaki hattından, hatta şuradaki vertexinden şöyle yapalım. Mıknatısı kapatalım. Bir tane bir kat kopyalıyorum. Bu şekilde şuraya yerleştirdim. Hafif P harfine basıp bunu buradan ayırdığımda bakın şu şekilde izole edecek olursak iki modeli şöyle bir vertex sıralama var. Burada benim ilgilendiren kısım buradaki sayıların aynı olması. Çünkü bunu daha sonradan orayla birleştireceğim için buradaki rakamları şey poligon vertex sayısını elimden geldiği kadar değiştirmemeye çalışacağım. Böyle baktığımız zaman özellikle üst taraftan gelen bir hat oluyor olması gerekiyor. Ee, şuradan üç vertex'i extrude ederek başlayalım. Mıknatısı da açalım unutmadan. Baktığımızda ise böyle gelsin. Yine aynı şekilde şuradaki vertexleri de yan tarafa doğru extrude ederek böyle konumlandıralım. Buradan da bir kısmı extrude ediyorum. Bir yandan düzenleyerek bir yandan da kontrol ederek formu, yani buradaki kulak memesi için buraya bir vertexleri yakınlaştırma işlemi yapıyorum. Yine şurayı da kendi içerisinde detaylandıracağım. Böyle bakacak olursak şu modelim Evet, şöyle baktığımızda bir kat hat oluşturmuş olduk buraya. Ee, model olarak BSurface'e bunu bağlayalım. Şuradan çıkartıp bağlıyorum. Edit Surface dediğiniz zaman doğrudan buna geçebilirsiniz. Tabii üzerinde bir shrink wrap var mı? Var. Ee, şöyle baktığımızda dediğim gibi buradaki şuradaki vertexlerin sayısını artırmak istemiyorum. Ama şuradan da bir poligona ihtiyacım var. Buralara mesela poligonlara ihtiyacım olacak. O yüzden şuradaki aralığı belirledikten sonra, yani şurası zaten mümkün olduğu kadar düz geliyor. Burası buna yeterli. Şuraya bir poligona ihtiyacımız olacağı için şuradan L knife'la şekilde şu köşeye bir hat bağlıyorum. Yine aynı şekilde şu köşeye bir hat ve buradan da buraya bir hat bağladığım zaman hem buradaki şuradaki poligonlarımın sayısı artmamış oluyor, hem de bu kısmı oluştururken daha çok poligona sahip olmuş oluyorum. Evet, beni ilgilendiren kısım şuradaki hat kulağın formu boyunca giden yönler. Yani şuradaki kısmı şöyle üçünü seçip e, kalem aracıyla bir, iki, hemen hemen eşit mesafelerde çekmeye özen gösteriyorum. Buraya kadar çizdim. Burada önemli olan şey kalemle çizdiğiniz yön ne tarafa doğruysa, yani ben kulağın arka tarafından ön tarafa doğru çizdim hepsini. Vertexlerin de arka taraftan ön tarafa doğru seçili olması gerekiyor. Add Surface dediğiniz zaman bu şekilde kendisi bir hat oluşturdu. Edit diyerek buradan çıkalım kalem aracından. Bunlar birbirine daha yakın. Uç tarafa doğru sivriliyor kulak yapısı. Burası üst taraf. Şuradan da aşağıdan da alt taraf gelecek. Bunun için de yine şuradan şuraya doğru bir seçme işlemi yapıyorum ve yine kalem aracını alarak şuradan şöyle yan tarafa doğru çiziyorum. Add Surface diyerek buraya da bir hat oluşturmuş olduk. Edit diyelim ve buraları da şöyle düzenleyelim. Topoloji örerken ne kadar poligonlarınızın yönlerini, vertexlerinizin yönlerini düzgün belirlerseniz oradaki geometrik formu görmeniz o kadar kolay olur. Şöyle şurayı da kapatalım. Mesela buradaki yapı sayesinde istersek şuraya bir kat daha poligon oluşturabiliriz. Bakın buradan geldi, kendi kendine buradan otomatik olarak dönerek diğer tarafa geçti. Hem de burayı daha detaylı hale getirmiş oldu. Bunu silebiliriz. Çok önemli değil. Yukarı tarafa yaptığım işlemin aynısını aşağı tarafa da yapacağım.
I know that I can't go on without you. It's hard, 'cause it took Five years until I found you. Oh, I'm not gonna let you go. Oh, I'm gonna hold you close. It's hard, cause it took five years until I found you. We're just getting started, baby. I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby. I'm not going anywhere cause I feel best right next to you. Move next to me and show me all the things you wanna do. Oh, I can't wait to try them all. Going around the world in our fancy cars. Look at all the stars. I can't believe this is true. It took five whole years to find you. But we're just getting started, baby. I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby.
Wicked is the price. Why'd you run and hide? You can come inside. You're screaming my name. We're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? You're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain. Welcome to the carnival, the freaks come out to play. Shut your eyes, hypnotize, you ain't got games to play. Welcome to the carnival.
You made a big mistake. You think I see the freak shows here, don't try to run away. Why'd you pull the trigger? You won't find the light in the smoke and mirrors. You're screaming my name, we're lost in the haze. Baby, tell me, are you entertained? They're saying my name, calling me insane. I'm running like a bullet to the brain, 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 brain. Welcome to the carnival, the freaks come out to play. Shut your eyes, hear no cries, and we've got games to play. Welcome to the carnival, you've made a big mistake. You think I see the freak shows here, don't try to run away.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
When your nightmares turn to real life and The ground's filled up with landmines. We will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, Never change. Oh, redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread where the angels fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. Mm-hmm. You'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption never came.
Evet, genel olarak kulak yapısını da bitirmiş olduk. Ee, önümüzdeki diğer videolarda sakal, saç, kıyafetlerin topolojisini örerek bu seriyi bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.